Allah Azze ve Celle hidayeti nasıl veriyor? Mesela bu odadakilere hidayet vermiş. Başka biri de o kafede oturan hidayete erememiş bir insan. O adam şunu sormaz mı? Ya arkadaş oradakilere verdi bana vermedi. Benim ne günahım var diyebilir mi diyemez mi?
Yani hidayet derken sadece kişinin isteğine bağlı olmayıp mesela benim annemin bir duası, yaptığım bir iyilik olabilir. Hiç farkına varmadan bir şey isteğim üzerine
Eyvallah. Dediğin doğru. Yaş kaç?
yaş 22 abi.
Şimdi ben diyorum ki 22 yıl boyunca hiçbir talebin olmadı. Bir tane de dua bile almadın. Gene de verir mi hidayet? Şimdi ben diyorum ki ne talep var ne dua var. Hiçbir şey yok ortada. Yani böyle imanı önüne komple yazı olarak çıksa umrunda değil, kafasını oraya çeviriyor. Böyle bir adama da Allah hidayet verir mi? Başka birileriyle konuşayım. Ver Sinan'a ver.
Verebilir abi.
Heh, verebilir mi diyorsun? Tabii verir miden kastım bu mihvalde yani %100 verimli.
Ben verebilir diyorum. Ha, verebilir.
Verebilir diyorsun.
Şimdi bunun bir dayanağı yok. Şu söylediğim cümlenin ama diyorum ki Cenab-ı Allah gelecekteki Sinan'a dair bir şey.
İşte dayanak, dayanak işte. Söylediğin tam delil.
Tamam. Tamam abi, elhamdülillah.
Ne kadar mütevazi bir alim ya. Şimdi Emre, Allah için zaman mekan var mı? 80 yaşındaki halinde edeceği bir dua için Sinan'a 20 yaşında da hidayet verebilir. Anladın mı? O yüzden biz zahirde gördüğümüzde hiçbir koşul yok gibi gözükse dahi Allah bir kula hidayet eder mi? Eder. Ama kulun hidayetinin ana merkezi dua da alsa, dua almasa da, 20 yaşında da olsa, 80 yaşında da olsa cüz'i meyelan ile bunun talebi. Yani o hidayet makamı bir şekilde kulun karşısına çıktığında mutlaka ve mutlaka o süreçte cüz'i meyelan çalışmalı mı? Cüz'i meyelan çalışmalı. Dualar içinde böyle olur mu? Bir bakmışsın önüne muazzam bir kapı açılmış. Mesela ben şimdi bakıyorum hayalhanem gibi güzide bir yerde Allah hizmet ettiriyor beni ve ne yapsam ne etsem hepsini üst üste koysam hiçbir şey buranın karşılığı etmiyor. Belki 70-80 yaşında yapacağımız bir hayır değil mi? Allah'ın ta şimdiden bizi burada kullanmasına bir sebep vesile olabilir. Demek dualar için de böyle. Öyle değil mi Emre? Allah için zaman ve mekan olmadığından dualar için de böyle. Şu an karşılaştığımız bir dua ile 60 yaşında el sıkışıyor da olabiliriz. Peki bu hidayeti kim veriyor? Allah veriyor. Hidayet böyle elma, armut, çilek gibi yaratılan bir şey mi? Evet. Ne yaratılıyor hidayet esnasında? Nur. Değil mi? Biz ona iman diyoruz değil mi? İman nuru dediğimiz. Demek mesela çok canım sıkıldı ya. Bu nasıl sıkılabiliyor ki? Can sıkıntısını biri yaratıyor olması lazım değil mi Emre? Böyle durduk yere bazen olur değil mi öyle? Ya da böyle bir anda lan içim içime sığıyor, sığmıyor. Bir yaylaya falan gidip. Ne oldu da o heyecan geldi? O heyecan bir anda nasıl oldu? Onu birinin yaratması lazım. Hidayet de aynı böyle yaratılan bir şey mi? Evet. Ne olarak yaratılıyor? Nur olarak yaratılıyor. O zaman hidayeti veren Allah Azze ve Celle doğru mudur? Doğrudur. Alan yine Allah. Değil mi? Bu sefer de o içindeki nurun yok olmasını yaratıyor. Peki niye alır Allah hidayeti?
Mesela sen bana bir telefon alsan, cafcaflı bir şey. Sonra ben bunu saçma sapan kullansam, sağa sola atsam, duvara vursam, parçalasam. Sen dersin ki ne yapıyorsun sen ya, ver şu telefonu. Verdim, amacına uygun kullanmadı, geri aldım ondan.
Sonra sen Tekrar istiyorsun benden ama yine aynı şımarıklıkta mesela.
Vermiyorum.
Vermiyor değil mi? Şimdi bu da garip bir olay. Mesela şu sağ bacağımı yanlış kullandım, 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 kangren oldu. Vardılar kestiler. Ya bir daha bir deneyeyim ya. Olmuyor. Gördün mü abi? Demek hidayette ölme mefhumu da var. Çünkü hidayetin besin kaynağı ne? Latife. Demek o manevi organlar abi hani kalbi besleyen damarlar gibi. Tıkandı, öldü. Tıkandı, öldü. Tıkandı, öldü. Tıkandı, öldü. Tıkanıyor, tıkanıyor. Yani ucuyla tutuyor böyle. Minnacık kan gidiyor. O da öldü mü abi? Bu 5 tane damarın beslediği organ bu saatten sonra hiçbir şekilde çalışabilir mi abi? Demek latifelerin kapanması, körelmesi ve ölmesi sonucunda latifelerin beslediği esas yer olan neydi orası? Latife-i Rabbaniye, iman diyoruz, hidayet diyoruz değil mi? Tam o kısım öldükten sonra bir insan demek şunu yapamıyor değil mi? Ya ben tekrar bir onu çalıştırayım da bir daha bir deneyeyim diyebiliyor mu? Diyemiyor. O zaman şimdi benim hidayeti alabilmem Allah veriyor. Tercih cihetiyle benim değil mi? Çünkü mesela Allah samimi talep eden herkese verir mi hidayeti? Verir. Samimi talep edenlere vermese haşa zalim olur Allah değil mi? Bak düşün, İbrahim samimi talep ediyor, verdim. Ömer samimi talep ediyor, vermedim. Ama samimi talep eden. Bura önemli kelime, tamam mı? Peki ardından o hidayetten çıkmak isteyen herkes o hidayetten çıkarır mı? Çıkarır. Peki ondan sonra bir daha girmek isteyen herkesi geri sokar mı? Sokmaz. O zaman şöyle diyebilirim ben. Çıkmak benim elimde ama girmek benim elimde değil. Örnekleyelim, biraz minimalist çalışalım. Bizim evimizin kapısı. Anahtar yok, bir şey yok. Ben içerideyken çıkmak benim elimde. Sonra girebilir miyim? Giremem, çelik kapı kilitlenmiş, kapanmış. Biraz daha devam edelim mi? Minimalist çalışalım mı? Hizmeti imaniyedeki kardeşlerin ekser durumları. Ekser diyorum. Herkese bakan yana değil. Allah bu kapıyı bir aralıyor. İçeri giriyorlar değil mi talepleriyle? Sonra şükürsüzlük ediyorlar. Bir şeye sabretmek kolay. Yokluğuyla sabretmek. Ama sürekli dünya açılıp üstüne nimetler bindikten sonra bunu şükredebilmek için Allah'a daha çok kulluk edebilmek zor. Çok zor. Sanki böyle hayatımızda o zaman tek şans olarak değerlendirebileceğimiz vakalar biraz fazla ve kuvvetli. Bunların başında ne geliyor? Hidayet mesleği geliyor. Doğru mu? Hidayet. Peki bu hidayet dediğimiz kaç mertebe? Sonsuz mertebe. Demek hidayete girmek ve çıkmak o da kendi içinde özel konuşulacak bir mesele. Şimdi ben desem ki ya Murat bugün de yeni bir ev aldım desem. İyi de nereden aldın? Çilek Mahallesi'nde 10 milyara var. Yenişehir'de 10 milyona ev var. Öyle değil mi? Paris'te 10 milyar dolara var. Atıyorum yani. Hangi ev aldın yani mübarek, öyle değil mi? Kaç mertebe var? Sonsuz mertebe var ya. Şimdi ben bugün hidayete girdim. İyi de hangisine yani? Çok mertebe yok mu yani? Şimdi demek bizde ahiret ve cennet tasavvurunda da İbrahim çok büyük bir problem var. Bu yüzden imanımız yani yakinimiz artmıyor. İmanın artmasıyla yakinin artması aynı mı? Aynı, aynı. Bu işte değil mi? Ayrıntıları tam tahkik edemediklerinden. Bir hidayet mesleğinde de ayrıntılı, tafsilatlı düşünemiyorlar. Şimdi mesela ben desem ki İbrahim sana şu Antalya'daki 5 katlı villamı hediye ediyorum kardeşim desem. Bak şimdi bile heyecanlanmadı. Niye heyecanlanmadı? İçinde inanmadı. Adam diyordur ki lan 3+1 evde oturuyor. Bunda 5 katlı villa ne gezer diyordur. Öyle değil mi? Peki ben yarın tapuyu getirsem suratına çarpsam olay tahakkuk etse al lan işte senindir köpeğin olsun kardeşim desem ne yapar? Takla atar böyle. Ne oluyor? Olay tahakkuk ediyor ya. Ortaya çıkıyor, ortaya çıkınca görüyor olayı. Görünce iştahı artıyor.
Lezzeti artıyor, hayalleri artıyor. Şimdi bizde ahiret ve haşir var diyor adam ama hiç böyle bir heyecan yok içinde. Niye yok? Tahkik etmiyor. Onu sürekli okuyup inancını arttırmıyor onunla ilgili. Şimdi ben tapuyu gösterdim. Daha evi bile göstermedim. İnancı arttı adamın. Öyle olmadı mı aslan? Bir de evi görse demek ki ha, neler yapacak yani? Ozan olsa, şimdi 5 gündür temizlik yapıyor koca 2800 metrekare mekanda. Ozan olsa camları kapayacak, aman toz girmesin buraya diye. Herkesin gündemi baktığı yer. Öyle değil mi? Şimdi burada ne oluyor o zaman? Dışarıda insanlara ahiret var diyorsun. Adam hiç gönlü oynamıyor yerinden. Niye böyle oluyor? İşte iman mesleğini tahkik etmiyorlar. Haşre imanını ziyadeleştirmiyorlar. Ne yapmıyorlar? Biz sürekli okuyoruz, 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 okuyoruz. Böyle bir mesele denk geliyor. Ne oluyor? Üf lan bu ahirete de ne gidilir be? Dert yokmuş, tasa yokmuş. Bak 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 bak. Allah Allah. Ruh vüsatinde, hayal süratinde. Allah Allah, mekana bak ya. Burada ne PlayStation oynanır birader falan, değil mi? Uyumak yok, bayılmak yok, ayılmak yok, diz ağrısı yok. Sevdiklerinde muhabbet ederken sıra beklemek bile yok. Hani önce Emre ile konuşayım sonra Sinan'la konuşayım diye sıra bile yok. Böyle bir mekan. Demek ki insanların burada zafiyetleri var. Bu zafiyetin her biri hidayetin bir mertebesi. Bunun ziyadeleşmesinin her biri hidayetin bir mertebesi. Biri derece arttıran mertebe, biri dereke düşüren mertebe. Şimdi demek ki olaya baktığımızda hidayet dediğimiz olaylar bizim hayatımızda karşılaştığımız küçük kapıların girilmesi veya girilmemesiyle derecesi belli olunacak şeylerdir. Allah Azze ve Celle'ye yakınlığın nasıl belli olacak? O seni kendi işleriyle ne kadar meşgul ediyorsa o kadar belli olacak. Anladın mı demek istedim? Odaya girdim. 10 saat boyunca dünyevi bir derdi acayip bir şekilde düşündüm. Sürekli bu bende ahlak oldu. Bu benim hidayetimin göstergesi midir değil midir? Göstergesi. Olumlu mu olumsuz mu? Olumsuz. Peki böyle bir tane daha olay yapsam, bir tane daha olay yapsam, tesbihatları köşeye koydum. Sünnet namazları, ya sabah namazları da önemli değil dedim. Okumayı dedim hafta sonu yaparım dedim. İçeri girdim, o kadar yapılacak iş var. Ya zaten Müslüman kardeşler ne güzel onlar yapar dedim. İteledim, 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 iteledim. İşin sonunda Allah Azze ve Celle bir yerde bu kadar kapı açtım hala anlamıyor bu kul diye razı olmayıp komple hidayetimi de elimden alabilir mi? Alabilir. Hangi kapıyla seni test ettiğini bilebilir misin? Hepimize aynı kapı aralanır mı? Senin kendi hikayene göre, senin kendi hikayene göre. Musibet ne kökünden geliyor? İsabet kökünden geliyor. Demek sana gelen bir musibet Sinan, tam sana isabet edecek seviyededir. Belki İdris'e hafif gelecek, Aslangira'ya da ağır gelecek sana gelen musibet. Ama sana teklifi malayutak yok. Tam sana göre isabet etmiş şekilde gelecektir. Şimdi bizim bu denk gelmelerimiz, konuşmalarımız, bunlar hepsi hidayete ya bir adım ileri ya bir adım geri atılma safhalarını oluşturacak. Sizin imtihanlarınız, hidayet mertebeleriniz gününüzün tamamı burada geçtiği için nerede olacak aslan? Burada olacak. Şu konuşma onlardan bir tanesi mi? Mesela ahirette şöyle bir perde gözümüzün önüne gelecek mi? Bu dersi malumattan muamelata dönüştürdün mü dönüştürmedin mi? Sorulacak mı? Sorulacak. Bir önceki ders, bir önceki ders, bir önceki ders, bunların hepsi sorulacak yani. Şimdi bunun gibi bugün bir şey konuştuk. Bu işin doğrusu budur dedik. Geri adım attın, mücadele yok. Yarın, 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 yarın. Böyle 10 tane kapıyı Allah sana kapasa, belki 10 kapın daha kalmıştır. Onlar da kapansa işin sonu ne olur? Hidayet senin elinden Alınabilir. Hidayet senin elinden aldıktan sonra anlaman gereken şurasıdır. Çıkmak onların elindeyse de tekrar girip dönmek onların elinde değildir. Bir şeyler canlandı mı kafanızda? Ha? Tam böyle oluyor işte. Tam böyle oluyor. Risale-i Nur'da hidayet kavramında en temel meselelerden bir tanesi İşaretül İ'caz'da geçen Sad-ı Taftazani'nin cümlesi. Sad-ı Taftazani'nin tefsirine göre bir kelam alimi Cenab-ı Hakk'ın istediği kulunun kalbine, yani Allah kendi istediği kuluna koyuyor. Cüz'i ihtiyarının sarfından sonra, neyden sonra ama? Senin talebinden sonra ilka ettiği bir nurdur. İlka etmek, atmak vesaire gibi manaları var. En bize uygun olan manası ekme manası. Bir tohumu ekersin, sular, güneşle buluşturursun, tohumunun gübresini verirsin, mineralini, vitaminini verirsin. Ondan sonra yavaş yavaş, tedricen, yavaş yavaş o sana filiz olur, ağaç olur, ardından meyve verir ya. Hidayet tam böyle bir şey. Yavaş yavaş geliştiğinden dolayı da mertebeleri olan bir şey diyeceğiz. Buraya kadar sıkıntı var mı? Demek hidayet nasıl olabilir dedik? Kulun talebi şart. Yani kul da o hidayeti alabilecek imana istidat olma şartı var mı? Var. Belki kendisi farkında değildir ama o istidat vardır. Kendisi talepte bulunmuş olabilir. Sevdiklerinin duası olabilir. Veyahut ta 80-90 yaşında edeceği veya ona edilen bir dua 20 yaşında tahakkuk etmiş olabilir. Doğru mu? Hicretin 10. yılı. Efendimiz Halid bin Velid'i Yemen'e gönderir. Tebliğ ve zekat memuru vazifesi cihetinde. Yani Medine'de, Medine'nin 10. yılı. Halid geliyor ve Efendimiz Aleyhisselam'a diyor ki ya Resulallah, bu Yemenlilerden adam çıkmaz. 3-4 aydır anlatmadığım kalmadı, bunlar hiçbir şey anlamıyor diyor. Hiçbiri iman etmemiş. <laughs> Bir de Halid bin Velid yani bir ordu komutanı. Yani ben bilmiyorum da tahmin ediyorum atarlı giderli büyük ihtimal, öyle değil mi? Ardından Efendimiz Aleyhisselam tabii o tarih boyu hiç kimseden ümit kestiği vaki mi Efendimiz? Hiç kimseden ümit kesmemiş. Kesse kimden keserdi? Ebu Cehil'den keserdi. Ona bile dua etmiş mi? Etmiş. Ne demiş? İki Ömer'den birini ver bana diyor, değil mi? İki Ömer dediğinin birisi Ömer bin Hattab, öteki Amr bin Hişam. Amr, Ömer yani. Değil mi? Amr bin Hişam dediği kim? Ebu Cehil. Ebu Cehil onun lakabı. Cehaletin babası manasında. Diğer adı ne? Ebul Hakem. O yüzden iki Ömer'den biri diyor. Neyse Yemen'den Halid bin Velid geliyor sinirli böyle. Bunlardan bir şey olmaz diyor vesaire. Efendimiz Aleyhisselam Hazreti Ali'yi gönderiyor. Kaç yaşında Hazreti Ali biliyor musunuz o an? 32 yaşında. Ve Hazreti Ali'yi hem tebliğ için hem zekat memurluğu için hem de kadı olarak gönderiyor. Kadı şu anın neyi demek? Hakimi demek. Bütün her şeyde hüküm veren manasında. Hazreti Ali Yemen'e gider gitmez aklına ne geliyor biliyor musun? Diyor ki Efendimiz Aleyhisselam Hudeybiye barış anlaşması esnasında onu o an Hudeybiye'de haç yaptırdılar mı o yıl? Yaptırmadılar. Kaç kişi vardı yanında? 1400 sahabe var yanında. Hazreti Ali diyor ki Efendimiz Aleyhisselam Hudeybiye'de haç edemedi o gittiğinde. Ama tam böyle harem bölgesinde 1400 kişi tek sıra birinci saf olarak namaz kıldırdı Efendimiz Aleyhisselam. Hazreti Ali'nin de aklına bu geliyor. Diyor ki ya şu Müslümanları görsünler işte ve namaz kılanların hepsi de birinci saf sevabı alsın diye. Yemen'e gider gitmez Hazreti Ali ne kadar Müslüman varsa toplanın diyor, tek saf halinde namaz kıldırıyor. Halid bin Velid diyor ki namaz bitti, sırayla getirilen şehadetleri dinledik diyor.
Namazdan sonra şehadetler şehadetler Yemen'de. Halid bin Velid Hazreti Ali'nin yanına gidiyor. Ya Ali diyor. Bak kurban olayım diyor. <laughs> Bak diyor kurban olayım, ben aylardır bunlara anlatmadık, hiçbir şey bırakmadım. Bir tanesi hidayete gelmedi. Ya sen ne yaptın bunlara, bunlar hidayete geldi diyor. Ben şöyle ettim, ben böyle ettim. Cahil sözüdür. Hazreti Ali öyle der mi? Haşa demez. Ya Halid, hidayet Allah'tandır diyor, o kadar. Hidayetin Allah'tan olduğunun daha güzel ispatı var mı? Ha? Muazzam değil mi? Ya Halid, hidayet Allah'tandır diyor. Sen ne konuşursan konuş bazen olmuyor. Kim gibi? Nuh Aleyhisselam kime tebliğ edemedi? Hanımına ve oğluna. Efendimiz Aleyhisselam kime tebliğ edemedi? Öz amcası Ebu Talip. Ne kadar anlattı ama oldu mu? Olmadı değil mi? Sen ben istiyoruz diye hidayet yok. Yalnız Allah istiyor diye hidayet var. O zaman hani az önce bir şey dedik ya, kulun cüz'i iradesiyle talebi dedik ya. Benim oradaki muradım, muradı sübhane ile uyuşmak zorunda mı? Zorunda. Benim istemem onun istemesiyle örtüşürse bana hidayet geliyor. Anladın mı? Mesela Ozan mutfak sorumlusu. Gelip diyorsun ki ya Ozan ya yarın da şu yemeği yapalım mı? Senin istemen Ozan'ın isteme seçenekleriyle uyuşursa Ozan tamam yapalım der. Doğru mu? Geldin dedi ya Ozan ya kardeşim geçen bir videoda izledim. Bir çekirge yiyor adamlar, aklın hayalin durur böyle köri soslu. Şöyle bir çekirge yapsak kabul eder misin Ozan? Dünya ters dönse kabul eder misin? Demek senin istemen Ozan'ın istemesiyle örtüşmüyor. Ama desen ki Ozan kardeşim Urfa'dan Kazancı Bedih'in torunu geliyor. Şöyle bol isotlu bir çiğ köfte. Hazır mı mutfak dese ne dersin Ozan?
Hazır derim abi ya.
Hazır der. Niye? Senin muradın Ozan'ın muradıyla muvafık geldi çünkü. Uyuştu. Demek hidayet mesleğinde böyle olma zorunluluğu var mı? Var. Şimdi hidayetin gelmesiyle birlikte gitmesi var mı? Gitmesi de var hidayetin. Bu hidayetin gitmesi hangi kelimeyle anlatılıyor biliyor musunuz? Var mı tahmin? Teorik bir kelimesi var mı? Eyvallah. İstidraç. Bu hidayetin seni terk etmesine istidraç deniyor. Niye? İstidraç hangi kökten geliyor? Tedricilik. Ne oluyor tedrici? Adım adım, kademe kademe, yavaş yavaş. O zaman kişinin tedricen ayarının bozulmasıdır hidayetten uzaklaşmak. Nasıl oluyor hidayetin son bulması? Mesela ben bugün haşa şirke girecek bir cümle etsem. Bir anda mı bu oluyor? Ayar bozuluyor, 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 bozuluyor. Ne oluyor Sinan? Bugün patlıyor. Demek iman ne bir anda kazanılır ne de bir anda kaybedilir. Zaten o kadar kuvvetli kazandığım bir şey böyle bir anda kaybedilir mi? Yok. Bir şeyler birikiyor. Nasıl birikiyor? Tedricen. O hakikati duyduğun gün her şey ne kadar tesadüf gibi gözükse de tam Allah'ın sana açıkça mesaj yollama şekliydi. Mesela seninle tanışmamız çok saçma olmadı mı yine Sinan? Kardeşin git dedi. Geldin aşağıda denk geldik. 6 yıldır birlikteyiz değil mi? Şimdi şey olmadı mı yani? Çok tesadüfi durmuyor mu? Ya da Halis sana kart mı vermişlerdi?
Yok abi, ben başka biri için geldim.
Ha, başka biri için geliyor, Halis kalıyor. Muhammed abininki çok ayrı bir olay. Fotoğraf paylaşıyorum. O zaman 12-13 abone var. <laughs> Fotoğrafta da o bizim eski hayal var ya, orada kom mudur nedir bir marka vardı, çamaşır markası. Onun böyle omu mu çıkıyor, komu mu çıkıyor, K'si mi çıkıyor? Muhammed abi bakıyor bu kom buradır diyor, atlıyor öyle geliyor. Çok tesadüfi gözükmüyor mu? Senin o tesadüfi gördüğün mana Allah'ın apaçık sana beyanıdır. Ne bekliyorsun?
Senin için peygamber mi gönderecek? Gelmiş zaten. Tekrar senin için vahiy mi inecek? Haşa, gelmiş zaten. Bitmiş onlar. Neyle bekliyorsun yani? Bunun olmasını neyle bekliyorsun? Bunun olacak işte, ufak ufak sebeplerle olacak, öyle değil mi? Kişinin ayarı tedricen bozulur. Ne gibi? Entropi yasası gibi. Duran her şey bozulur. Bugün sosyal medyaya 6 ay boyunca girmeyelim. Girdiğimizde pislenir. Bir şeyler bozulur. Masanın dokusu değişir. Halının biraz ipliği bozulur. Sen bu mesaja karşılık hemen düzelmek yerine sürekli erteledin ve kendini bozdun. Hidayet nasıl gidiyor bak ona bakalım. Mesaj geldi mi Muhammed abi? Mesela şu an bu ders mesaj değil mi abi? Neyle bekliyorsun yani? İşte Allah kardeşleri buluşturdu. Birileri dedi ki ders okuyalım dedi. Açtık okuduk. Bu bizzat işte belli başlı ayarların düzelmesi için açıkça mektup Allah Azze ve Celle'nin, değil mi? Sen mesela bugün ilk kez tevafuk ettin. Açıkça mektup sana demek. Neyle bekliyorsun ki başka türlü yani? Hayır böyle değil de nasıl gelecek sana yani bu işler? Bazen karıncanın adımında. Bir tanesi diyor ki mermerin altında bal olduğunu bilen bir karıncanın günlerdir o mermeri hiç terk etmeyip o mermerin etrafında gezdiğini gördüm. O karınca ile sadakatin dersini aldım diyor. Bu sürecin son kertesinde sana geldi mi böyle mesajlar? Geldi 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 geldi. Bu işin sonu nereye kadar gider? Bir gün otururuz masada der ki kardeşim ya din afyondur, Allah yalandır, mesele bitmiştir der gider. Biz bunlara da şahit olduk. Çok üzücü değil mi Emre? Şu an imkansız gibi geliyor değil mi? Nasıl oluyor biliyor musun? Allah göstermesin de hiçbirimize. Ben böyle bir empati yapıyorum da diyorum ya bu latifeler bozulsa, iç karışsa bu denir diyorum böyle ya. Anladın mı yani? Nedense bir empati yapabiliyorum yani. Hakkı duyar duymaz o sorumluluk yerine getirilmez ise bir süre sonra farkındalık kaybolur ve imansızlık hastalığının ilk semptomu bulunur. Neml suresi 4. ayette şöyle diyor. Şüphesiz ahiret hayatına inanmayanların işlerini biz kendilerine güzel göstermişizdir. O yüzden bocalayıp dururlar. Hani az önce bir ev örneği verdik ya, iştiyakı ahirete yok. Ahirete olmayan iştiyak nereye olacak Emre? Dünyaya. Niye? Kalpte tatmin olmayı bekleyen yerler var. Allah bu tür adamları nasıl gösteriyor? Kendilerini güzel gösteriyor, dünyalarını güzel gösteriyor. Neden oluyor bu kendini övme, dünyayı övme? Çünkü ikinci bir hak kalmadığını kalp biliyor artık. Hidayet gitti mi? Gitti. Neyle avunacak? Dünya. Tek hak, tek şans. Demek hidayet çekilip yerini küfür doldurunca hal böyle oluyor. Dünya ile aldanıyorlar, kabiliyetleriyle aldanıyorlar ama bunlarla Allah'ı memnun ettikleri yok. Evet, okumaya başlayalım mı canlar?
Bismihi Subhanehu. Sual: Uzaklık cihetini de ifade eden ülaike ile münafıkları uzak göstermekten maksat nedir?
Ulaike işte onlar demek. Şimdi burada Bakara suresinin 16. ayetinden bahsediyor. Doğruya karşılık sapıklığı satın alanlar işte onlar. Tercih veriliyor, sapıklığı satın alıyorlar. Burada sapıklıktan kasıt hakikat mesleğinden sapmaya sapıklık denir. Bir sürü kapı açılmış, Rabbini tanı ve ona doğru adım at diye. Yok arkadaş, dünya daha keyifli diyorsun. Bu ne oluyor Emre? Sapıklık oluyor. Sapma manasında yani. Bu sebeple ticaretleri kâr etmemiş ve doğru yolu da bulamamışlardır. Üstad Bakara suresindeki bu ayet-i kerimede bir kelimeyi alıyor. İşte onlar kelimesinden yorum çıkarıyor. Ya bak burada şu konu da var. Ya ben meal okuyorum anlıyorum ya. Ya Allah aşkına bunun. Bak şimdi bir kelimeden çıkan manalara bak. Devam edelim kardeşim.
Bir de şey var mesela, bir şey işaret edersen Bu dersin yakını işareti. Şu dersin yakını işareti ama o dersin.
Ya uzağa da düşmüşler demek ki, değil mi? Devam.
Onların tariki haktan uzaklaşmalarına ve bir daha doğru yola...
Tekrar söyleyeyim. İşte onlar derken münafıkları uzak gösterme sebebi nedir diyor. Burada bir uzaklık mefhumu var. Bundan mana nedir diyor. Şimdi uzaklık kelimesini söyler söylemez kafamızda bir şey canlanmıyor Emre. İşte o canlanmadı ya. Canlandırır mısın? Mana nedir diye soruyorlar. Devam.
Cevap: Onların tariki haktan uzaklaşmalarına ve bir daha doğru yola rücuları mümkün olmadığına işarettir.
Onları uzak gösteriyorlar şu demek. Onlar hak yoldan çıktı mı? Çıktı. Tekrar hak yola dönmeleri mümkün mü? Mümkün değil. Bunu işte onlar kelimesinden çıkarmış üstad. Bu kelimeden çıkan manalara bak. Bir de bizim insanların ben evde meal okuyarak anlarım demesine bak. Devam.
Çünkü gitmek onların elinde ise gelmek onların elinde değildir.
Mana oldu ama değil mi Ömer? Gitmek onların elinde mi? Evet. Gelmek onların elinde mi? Bunu işte onlar kelimesinden anlıyor. Subhanallah. Bundan bunu nasıl anlıyorsun ya? Devam edelim kardeşim.
Yeni inikat ve teşekkül etmeye başlayan hakikatler hakkında kullanılan ellezine ünvanı hidayeti
Yani öyle kimseler ki ünvanı,
satıp dalaleti almak gibi.
hani ayetin devamında diyordu ya, işlerine yaramayacak bir ticaretten bahsediyordu ya. İşte buradan da hidayeti satıyor mu? Satıyor. Neyi alıyor karşılığında? Dalalet. Ne demekti dalalet? Sapkınlık. Yani Allah'tan gayrı sevimli gözükse bile her yol. Bütün insanlık için dünyanın bütün balını şu açtığım fabrikada artık ben üreteceğim ama Allah'a inanmıyorum. Nedir bu? Sapıklık. Bundan sonra bütün ömrümü sokak çocuklarına adadım ama Allah'a inanmıyorum. Ne oluyor? Gene o yolun dışına çıkmak oluyor. İnhiraf etmek oluyor. Bunu da nereden anlamış? Hangi kelime? Öyle kimseler ki.
Yeni inikat
İnikat kurulma. Teşekkül de zaten bir araya getirme manası değil mi?
ve teşekkül etmeye başlayan hakikatler hakkında kullanılan ellezine ünvanı hidayeti satıp dalaleti almak gibi şu pis muamelenin bir nevi ticaret olmakla zamanın insanları için esaslı bir meslek olmaya başlamış olduğuna işarettir.
Öyle kimseler ki. Ömer kardeşim sana şu suyu satabilir miyim? Şu an. Satarım. Peki şu an sana 5 litre suyu satabilir miyim? Satam çünkü elimde yok. Hidayet satılıyorsa bir parça elde var mı? Var. Nasıl bir hidayet? Yeni teşekkül edip kurulmaya başlayan bir hidayet var. Ne olmuş oluyor? Hikayelendirelim yani, bize çarpsın olay. Kapıdan girdi birisi, hakikatleri duydu. 3 gün sonra bir daha geldi, bir daha duydu. Bir daha geldi, ahiret var, kader böyle. Ardından hesap var, kitap var, namaz var. Duydu mu? Zina haram, kumar haram. Duydu, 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 duydu. Allah Allah. Biraz oldu mu? Teşekkür etmeye başlıyor mu hidayet? İnandı mı bunlara? İnandı. Ardından dedi ki yok arkadaş ya, bu meslek zahmetli meslek dedi. Ben dedi zaten yeni dükkan açacaktım. Çıkayım da o dükkana devam edeyim dedi. Ne yapmış oluyor o zaman? Yeni teşekkül etmeye başlıyor. Onu elinden çıkarıp satıyor.
Ve dünyadaki mesleğine devam ediyor. Şimdi böyle iman hakikatlerin olduğu yerleri bir cazibe merkezi gibi düşün. Şimdi bir insanın şurada ayağa takılsa, yere düşse çat diye yarım metre anca düşer. Ama cazibe merkezi olan, hani bu kasırga oluyor çöl yerlerinde, bilir misiniz böyle? Alıyor arabaları bile uçuruyor mu? Böyle bir cazibe merkezine geldikten sonra oradan çıksa kaç metre fırlar? Belki 1 kilometre, belki 10 kilometre fırlar. Şimdi bu hakikatleri bu kadar duyduktan sonra bu kadar uzağa fırlamalarının ve ayetin işte onlar diye hitap etmesinin sebebi de bu. Hız çok kuvvetli Muhammed abi. Sirkülasyon, terakki, gelişim, kendini yenileme hızı o kadar kuvvetli ki. En ufacık inhirafta pat diye adamı atıyor. Ben o manada anladım yani. Anladın mı demek istediğimi? Başımıza gelen musibet ve tazikatlar da dikkat koruması adına o cihette önemli. Devam.
İşteru ünvanı ise
Satın aldılar manasında.
münafıkların hidayeti terk, dalaleti aldığımız fıtratımızın iktizasıdır, ihtiyarımız ile değildir diye yapacakları mazeretin reddine işarettir. Evet, sanki Kur'an-ı Kerim onlara diyor ki Cenab-ı Hak Resul mal olarak size uzun bir ömür vermiştir ve ruhlarınızda da kemalat istidadını bırakmıştır. Ve hidayet-i fıtriyenin çekirdeği de vicdanınızda dikilmiştir ki saadeti alasınız. Halbuki saadete bedel lezaiz-i faniye ve menafi dünyeviyeyi alıyorsunuz. Demek sui ihtiyarınız ile dalalet mesleğini, hidayet mesleğini ihtiyar ve tercih etmekle hidayet-i fıtriyenizi ifsat ve Resul malınızı da zayi etmişsiniz.
Size verilmiş, satılmış, ticaret için biriktirilecek hidayet malları var kalbinizde. Kendi iradenizle. Neyin iradesi bu? Heva ve hevesimi beslemek istiyorum. Allah'ın dediklerini yapmak istemiyorum. Bunlar yani. Bunları bir kez yapıyorsun, üç kez yapıyorsun ama bunların hepsi farklı kılıklarda olabiliyor. Kimisi dışarıda kumarhanede bunu yapar. Kimisi bu hakikatleri duyup ya ben evimden çıkamam kimse bana dokunmasın diye yapar. Unutmayın, İslam dünya için de kullanılıyor. Bir adam Müslüman vasfıyla dışarıda hürmet görüyorsa ve bunun için Müslüman vasfını koruyorsa tabii ki de zahmetli bir hakikati görünce adım atmayacaktır. Çünkü onun dünyevi ticaretine bunlar gelmez. Devam.
Et-dalalete bil hüda.
Hidayete karşılık inkarcılığı.
Münafıkların iki hüsrana maruz kaldıklarına işarettir. Birisi dalalet hüsranıdır, ikincisi hidayet gibi büyük bir nimeti kaybetmektir.
Yani ticaretlerinin karı olmadı. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim ve ahiru davahum elhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha. Meselavat.